Ebu Talip, hepimizin sana sonsuz saygısı var. Ama defalarca yeğeninin dinini yaymasını önlemen için sana ricada bulunduk. Ama sen hiçbir şey yapmadın.
Mekke'deki barışı tehdit ediyor.
Hatırlayın, birkaç yıl önce Mekke'de barışı o sağladı. O zaman onu takdir ediyordun Ebu Cehil. Kabe'nin inşasını hatırlıyor musun? Hacerül Esved'i yerine koyma hakkı konusunda birbirimizi neredeyse öldürecektik. Ama Muhammed geldi ve...
Nasıl konuştu ki?
Ebu Cehil!
Onu durdur. Yoksa bir başkası durduracak.
Dışarı! Kureyş'te kan dökülmesini mi istiyorsun? Çık dışarı! Benim durumumu anlamalısın Ebu Talip. Barışı sağlamak gittikçe daha da güçleşiyor. Lütfen yeğeninle konuş.
Mekke'nin huzura kavuşması için onunla konuşacağım. Muhammed, içeri gir ve kapıyı kapat. Otur, lütfen otur. Ey kardeşimin oğlu, Kureyş senin dinini yaymana son vermeni istiyor. Eğer vermezsen korkarım ki ben seni koruyamam. Ben yaşlı bir adamım Muhammed. Onlarla mücadele edemem. Onlar benim komşularım, kabilem. Hayatımız boyunca tanıdığımız tüm insanlar onlar. Yoksa tebliğin hayatlarımızı uğrunda feda etmemizi gerektirecek kadar önemli mi ey Muhammed? Şehirde kan dökülmesine değer mi? Sevgili yeğenim, Mekke'nin barışı adına tebliğine son ver.
Ebu Talib'in anlattıkları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok üzülmesine neden oldu. Ancak yanıtı şu oldu. Vallahi sağ elime güneşi, sol elime de ayı verseler yaptığım işten vazgeçmeyeceğim. Ya Allah'ın adı galip gelir ya da ben bu uğurda yok olur giderim.
Muhammed, ne istiyorsan yap ve söyle. Amcan seni asla terk etmeyecek. Ne şimdi ne de ben yaşadığım sürece. Bizler Muhammed'in kabilesindeniz. Bedeli ne olursa olsun onu koruyacak ve yanında yer alacak.
Neden? Neden bir adam yüzünden tüm Mekke'nin düşmanı olalım ki?
Çünkü o yeğenimiz. Çünkü yanlış olan hiçbir şey yapmadı.
Ha! Yüce Hamza konuştu. İyi ki kılıç kullanmakta ustasın kardeşim. Çünkü Muhammed onu kullanman için zorluyor. Yok hayır. Bir melek gördüğünü söyledi diye. Onun için ölmeye hiç niyetim yok benim.
Ona ve yandaşlarına yaptığımız onca baskıya rağmen Muhammed dinini yayıyor. Her şeyi mahvetmeden lütfen onu durdurun. Lütfen.
Geliyor. Dua ediyor.
Seni hain! İlahlarımızı aşağılamana izin vermeyeceğim. Sapkın! Buna nasıl cüret edersin?
Ah Hamza, demek döndün.
Ne oldu?
Ebu Cehil yeğenine hakaret etti. Bütün şehrin önünde korkunç şeyler söyledi.
Yeğenim ne yaptı?
Hiçbir şey. Sadece yürüyüp gitti.
<laughs> Bu sabah burada ibadet etmeye kalkıştı ama onu hemen kovdum.
Eğer canın kavga etmek istiyorsa benimle dövüş. Ben de onun dinine bağlıyken Muhammed'e nasıl hakaret edersin?
Olamaz.
Muhammed'e iman ettiğini bilmiyordum.
Artık ediyorum.
Ne yapmanız gerekiyorsa yapın.
Anlattıklarının doğru olduğunu biliyorum yeğenim. Bunu söylediğin her kelimede hissediyorum. Bu yüzden şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen onun peygamberisin.
Cezalandırın. Bu taraftan.
Durun! Bırakın onu gitsin.
Kocam nerede?
Kocanı boş ver kadın. Ya Muhammed'i inkar et ve ilahlarımıza sığın ya da öl. İnkar et.
Yok, yok.
İnkar et.
Hadi söyle anne. Onlara duymak istediklerini söyle.
Oğlunun sözünü dinle Sümeyye.
Bana doğruyu söyle Ammar. Yaşamak için Allah'ı ve peygamberini inkar edebilir misin?
Ben...
Ben de edemem. Allah birdir ve Muhammed onun peygamberidir.
Benimle dalga mı geçiyorsun? O halde bunlar son sözlerin olacak.
Onlar İslam'ın ilk şehitleriydi.
Sümeyye, Yasir.
Allah'a şükür Ammar yaşıyor. Peki durumu nasıl?
Kötü değil. Peygamber acısını hafifletmek için elinden geleni yapıyor. Ama bizim için de endişeleniyor. Gücü yeten herkesin Habeşistan'a gitmesini söyledi.
Habeşistan mı?
Orayı Hristiyan bir kral yönetiyor. İyi kalpli bir adam. Orada yaşamamıza izin verebilir. Benden gruba liderlik yapmam istendi. Güçlü erkeklerin yardımına ihtiyacım olacak.
Git Malik, bizi merak etme.
Acele etsek iyi olur. Gittiğimizde anlaşılmadan çok uzun mesafe kat etmek zorundayız.
Çoktan Habeşistan'a varmış olabilirler.
Ali de yanına adamlarını alıp peşlerinden gitmesini söyle. Hepsini buraya geri getirip cezalandırmak zorundayız. Mekke'de isyan çıkaranlara kesinlikle izin veremeyiz.
Al. İşte bu en değerli kolyem. Sana veriyorum. Şimdi eli açıklığımın karşılığını ver. Oh, harika.
Bana Habeş kralını tanıdığını söylediler.
Evet, aslına bakarsan gayet iyi tanırım.
Güzel. Bu onun için.
Oh.
Eğer onu Müslümanları bize vermeye ikna edersen sen de payını alacaksın.
Bunu yapabilecek biri varsa o da benim.
Oh, <laughs> seni tekrar görmek güzel Amr.
Bütün bu hediyeler sizin için majesteleri.
Cömertliğin dillere destan Amr.
Fazlasını hak ediyorsunuz efendim.
Anladığım kadarıyla şehrinizden buraya göç eden insanlarla ilgileniyorsun.
Asiler efendim. Şehrimizde karışıklığa neden oldular. Aynısını burada da yapacaklardır. Onları sizden almakla iyilik yapmış olmak istiyoruz majesteleri.
Barışsever insanlara benziyorlar. Bu da bana yeter.
Ama yeni bir din çıkardılar ve diğer dinleri de yok etmeyi amaçlıyorlar.
Buna ne diyeceksiniz?